Kuba Mescidi'nden çıktık. Şimdi Peygamber Efendimizin kabrinin olduğu hareme giriyoruz inşallah. Bu bölge Kuba'yı Mescid-i Nebevi'ye bağlayan yer. Evet, yeşil kubbede göründü inşallah. Gördüğünüz gibi. Şimdi burası ana giriş kapımız. Ee, etrafı kareyle çevrili, dikdörtgenle çevrili uzunca bir geniş alan. yedi sekiz dokuz tane kapısı var. Şimdi bu kapıdan giriş yapacağız. Birazdan da Peygamber Efendimizin kabrini ziyarette bulunmuş olacağız. Gördüğünüz gibi saat şu an burada on ikiye yirmi geçiyor. Ve mekan gündüzde olduğu kadar yoğun ve kalabalık. Mescid-i Nebevi'nin yeşil kubbesi. Şimdi bu güzergah boyunca devam ediyoruz. Burası geniş avlusu. Uzunca bir avludan çıkarak ulaşıyoruz. İleride inşallah Mescid-i Nebevi'nin girişi. Burası girişlerden bir tanesi olacak. Ve bu mekan üzerinden ziyarette bulunmaya çalışacağız. Mescidin etrafında daha çok alışveriş merkezleri tarzında küçük hediyelik dükkanları var. İleride bir tane büyük bir kütüphane var. Aynı zamanda bakın şurası Biyografinin anlatıldığı büyük bir müze. Geldiğinizde bu müzeden de faydalanabilirsiniz. Mescid-i Nebevi'nin etrafında sürekli namaz kılınan mekanlar var. Geniş mekanlar. Bunlar dört saat boyunca açık mekanlar. Aynı mekanın içeride de çok büyük bir alanı var. Avlu çok geniş bir avlu. Her gün binlerce, yüz binlerce kişinin ziyaret ettiği bir mekan. İnşallah size canlı yayında burada olma imkanı sağlamak adına bu yayını başlattım. Rabbim inşallah size de buraları görmeyi nasip eder. Gelenlere bir kez daha ziyaret etmeyi nasip eder. Yeşil Kubbe'nin inşallah birazdan bu mekana giriş yapacağız. Önce Kabe'yi ziyaret ettik inşallah. Mekke'de bulunduk. Ardından Hazreti Hamza Efendimiz'i ziyaret ettik. Hazreti Hamza Efendimiz'i ziyaret ettikten sonra adet gereği e, Peygamber Efendimiz'e hem selamını ilettik, ziyaretimizin selamını ilettik, hem de kendisinin ziyaretinde bulunduk inşallah. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'in bu konuda güzel bir sünneti var. Önce Hazreti Hamza'yı ziyaret edin ve onun selamını, onun ziyaretini bana bildirin, o müjdeyi bana bildirin diye bir e, güzel müjdesi var. E, bunu bildirenlere karşı, yani böyle bir bu şekilde ziyaret e, gerçekleştirenlere karşı büyük bir müjdesi var inşallah. Biz de o vesileyle Hazreti Hamza Efendimiz'i ziyaret ettikten sonra Peygamber Efendimiz'i kabrini ziyaret ettik. Bu bizim birkaç ikinci ziyaretimiz. İnşallah canlı yayın açmak istedik. Siz de bu mekanları canlı olarak görürsünüz diye. Şu an Türkiye saatiyle ve Mekke, Medine saatiyle saat on iki yirmi üç. Bakın hala full dolu mekanlar. Yani full dolu desem yalan olmaz çünkü bir bu kadar insanlar burada dolanıyorsa bir o kadara bakın şu ileride, orayı göstereyim. Mescit alanlarında oturanlar var. Ön taraflarda oturanlar var. Ee, burada sabahlamayı arzu eden insanlar var. Sabah namazını burada kılmak için ön bölgede oturanlar. İçerisi çok kalabalık oluyor gündüzler özellikle. İçeride kapalı mekanlar var. Burada aynı zamanda namaz kılınıyor.
Şu an Medine'deyiz biz. Medine'deyiz. Mekke, Kabe'nin Mekke'de ziyaretimizi yaptıktan sonra şu an Medine'ye geldik. Medine'de Medine-i Münevvere'deyiz. Gördüğünüz gibi yeşil kubbe ile bulunan Ravza'yı Mutasara dediğimiz mekanın inşallah birazdan ziyaretini gerçekleştireceğiz. Sadece şu an genel mekanı görelim istedim. Birazdan mekanı ziyaret ettiğimizde de inşallah canlı yayında devam edeceğiz. İnşallah tüm dostlara selamlar. Buradan da tüm dostlarımızın selamlarını inşallah e, bu vesile etmiş olalım. Herkesin gecesi güzel olsun. Nasipse inşallah bir yarım, yirmi dakika sonra tekrar e, mekanı canlı yayında tekrar sunmaya çalışacağım inşallah. Şimdilik canlı yayını burada tamamlıyorum. Selametle kalın inşallah.